Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Ee, bugün çayganımıza geldik. Şimdi çayganımıza doğru gidiyoruz. Ee, size mısırlarımızı göstereceğiz. Darılarımızı. Ee, bayağıdır da göstermedik. En son e, dedemin makinesini yapmıştık. O araç sürümünü yaptırdık, çapasını. Ondan sonra bir daha çekim de olmadı da bayağı da e, büyüdüler, hemen hemen bel boyuna falan geldiler. E, damlamamızı kurduk. Orayı da çekilmedi biliyorsunuz, biraz ara ver dedik video çekmeye. Damlamamızı falan kurdum ben. İlkay'la, arkadaşımla. Ondan sonra bir kere, bir kere mi? İki kere de gübre verdim. Bu üçüncü gübresi olacak. Damlama sistemi olduğundan azar azar veriyoruz artık. Çok çok vermiyoruz. Yani bir seferde hepsini vermiyoruz. Şöyle ben bir darlarımızı göstereyim. Hatta bel boyunu da geçmişler.
Evet.
<laughs> Göbek boyuna falan gelmişler. Çok da güzel olmuş darlarımız. Güzel güzel büyüyorlar. Şöyle göstereyim.
Çok olmadı, daha güzel büyümüş değil mi Süleyman?
Hmm. Damla, yağmurlar güzel yağdı. Su sıkıntısı hiç yaşamadı. Ee, birazcık çıkışımızda bir sorun vardı. Onu da e, kaymağını kırdık biliyorsunuz daha önce. Ondan sonra e, oraya çekemedik ama aşı da yaptık değil mi ana biz?
Aha, böyle bir yarısına yaptık. Öbür türlü işimiz çıktı, hemen gitmek zorunda kaldık ama yarısını yaptık şöyle.
Hmm.
Öbür tarafını.
Şöyle. Darılarımız bayağı güzel olmuş ya. Geçen geldiğimde bu kadar yoktu. iki üç gün önce geldim. Her bir iki güne bir, üç güne bir zaten bir tane şey atarmış bu yaprak. üç güne bir biri yaprak çıkarırmış yani. Bir yaprak çıkaracak kadar boylanırmış. üç gün sonunda. Güzelce boylanmış.
Merve Hanım'a işi yaptık kadar yiyeceğiz gene bol bol.
<laughs>
<laughs> Ben dolaba da koydum da daha geçen güne kadar yedim.
Onların onların da var ana.
Var karıştı ondan da yana işi yaptık kar Merve Hanım'ız da.
Ee, bülbüllerin altında onların darısı da güzel oluyor gel. Bizimkinden biraz daha ufak çünkü bir bir hafta kadar fark var onlarla bizimkinin.
Cevizi dolu mu döktük Süleyman? Yumruk gibi cevizler taraf ya.
Dökülüyor ana bu ya, çok döküyor zaten, ağaç büyük olduğundan herhalde besleyemiyor da.
Ay atayım şu üzerimdeki fazlalıkları, yağım da yok.
<laughs> Bilmem.
<laughs>
Baksana koskocaman ağacımız. Bunu bir budamalı gel fazla büyüdüğünden hem cevizi de biraz ufak oluyor. Hem de yaşlandı gel bak daha şeyleri falan, dalları kartlaşmış.
Aa, dalları koca koca olmuş. İhtiyar ihtiyar olmuş.
Şöyle burası da güzel. Şurada birazcık e, boyu kısa ve birazcık seyreklik var. O da şeyden, yağmur yağdığında buradan böyle su geliyor, buraya bir gölleniyor. Buraya çökertiyor, böyle bastırıyor, sıkılaştırıyor toprağını.
O kadarlık zarar etmez artık. Yapacak bir şey yok.
Gölge, ağacın gölgesi de güzel değil. Bak orası da büyütmemiş değil mi o gölge?
Evet, o her sene oluyor zaten.
Güneşin önemi böyle belli oluyor işte.
Hmm. Zaten darı, gübre, darı, gübreyi, e, suyu ve güneşi çok seviyor ana.
Ben de ot yolacağım. Evet.
Bunları hiç eksik etmedim mi şahlanıyor gidiyor. Hani mesela zeytin ağacı fidanını da yetiştiriyoruz ya, zeytin şey yapıyoruz. Onlar da mesela bu farkı göremiyor. Bunda bir iki hafta içinde verdiğini gösteriyor darı. O çok böyle zevkli oluyor onu vermesi, beslemesi.
Ee, çabuk büyüyor ya darı, ondan sistemli bir şekilde olduğundan tohumu parayla alınıyor. E, suyu sistemi de e, şey oluyor.
Evet.
Böyle özel şeylerle yapılıyor. Ondan darı da çabucak büyütülüyor da.
Damlama sistemini de tüm çiftçilerimize, tüm izleyicilerimize e, tavsiye ederim. Gerçekten büyük bir kolaylık. İki kere de suladım. İki kere sayılmaz o da, bir kere tam sulanmış oldu. Bir kere e, dört saat, bir kere de bir saat sadece gübre verebilmek için suladım. Daha tam sulamaya geçmedik çünkü bakın hala yerler hafiften e, şeyli, nemli, rutubetli. Ama gene sulayacağım ben bunu. Gübresini verebilmek için suluyorum. Sulama amacım sadece o. Yağmurdan dolayı, yağmur çok güzel yağdı. Ondan dolayı fazla su istemedi bu sene. Şimdi buraya geldik. Ee, burada ne yapacağız? Ee, şuradaki bakın şu sıra başı deriz biz buraya. Sıra başındaki otları artık ben buraya traktör sokamam. Çünkü damlamamız var. Ee, borusunu kırmaya veyahut da herhangi bir zarar vermeye göze alamam. Ot ilacı atacağım. Biliyorum izleyicilerimiz e, ot ilacına çok karşı ama bazen de kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Şart yani, o kullanmadan olmaz. Buranın otlanmaması lazım. Ben sürekli burada gel git yapacağım. Yılan olursa sokabilir. Yani buraya otlandırmayacağım. Ee, bir de diğer sıra başını ot ilacı atacağız. Bu darımıza zarar veren bir ot ilacı değil. Mısır'a e, şeyli. E, mısıra zarar vermeyen bir ot ilacı. Ondan sonra ot ilacımızı açacağız. Gübremizi getirdik. Bir çuval gübre açacağız. Azar azar atıyorum. Dediğim gibi yirmi beşer kiloluk gübre çuvallarıyla yirmi beş kilo yirmi beş kilo her sulamamda atmaya çalışıyorum. Ee, ondan sonra şeyde de ileride de seramız vardı. Oraya da annem şey yapacak.
Ot yolacağım.
Otları varsa otlarını yolacak. Bir de anne senden şu gargayı biçelim biraz. Gargı bak e, şeye oluyor, engel oluyor. Hem de oradan gele oradan gelip geçmemiz lazım. Artık darı büyüyecek ya. Oradan kendimize yol yapmamız lazım.
Evet.
Orayı güzelce açmamız lazım. Bu tarafa yatan dar şeyler, gargıları. Hadi başlayalım.
Tamam.
Ana istersen ilk kargıları halledelim. Ee, çünkü suyu açacağım ya ben birazdan.
Evet, su mu oluyor Allah?
Su olacak yani, oraya kadar geliyor damlama. Ben gübreyi indirem.
O gargılardan çardak yapsak olacak. Terasa gittik mi sıcaktan ölür.
Evet. Burayı temizledik. Bakın görüyorsunuz ne biçimdi. Şimdi nasıl oldu? Tertemiz oldu. Zaten bu kargılardan dolayı ben buraya fazla yanaşamamıştım. Buralar falan hani çok güzel sürülmemişti ve darının ekimi de hani bu normalde şuralara falan gelmesi gerekiyor. Buraya kadar falan gelmesi gerekiyor. Zaten çıkmamıştır gölgede kaldığından. Az beriden olmuş. Olsun varsa artık yapacak bir şey yok. Şimdi şey yapacağız. Ee, anne sen seranın oraya git. Oradaki otları temizle. Ben de hem pompayı çalıştırayım. Gübre, gübreye katalım. E, sulayalım. O arada da ilaç atalım ben.
Hı hı.
Ekinleri biçmene gerek yok. İlaç açayım ya.
İlaç öldürmeyebilir.
Şimdi ilk gübremizi katalım gübre tankımıza. Valla bu sistemi kurmamız çok iyi oldu. Beni izleyen çiftçi abilerim varsa, salma sulama yapıyorlarsa çok tavsiye ederim. En güzel avantajı sulama da bir yandan e, şeyli, hani güzel. Maliyetli oluyor biraz, hemen hemen on dört bin liraya yakın bir maliyeti oldu bunun bana. on dört milyar üç dekar yer için para gitti. Ama şöyle düşünün, e, damlama her yıl gidecek, damlama boruları veyahut da iki yıla bir gidecek. E, hesapladım ben, hemen hemen e, amele e, şey yapılıyor, engel yapılıyor. O engelde kullanılan amele parasına eşdeğer oluyor. E, sulaması hepsi eşit bir şekilde sulanıyor. Hani az sulandı, çok sulandı derdiniz yok. Su maliyetiniz daha az oluyor. Hani daha az su gitmiş oluyor. Bir anda bütün tarla komple sulanmış oluyor ve sıra çıktı çıkmadı derdi yok. Sıra takip etmenize gerek yok. Ee, biraz sula <clears throat> suyunu iyice emişsin diye fazladan su akıtma derdiniz yok. Çünkü hepsini eşit bir şekilde hepsini aynı anda suluyorsunuz. O yönden çok güzel. Ee, gübresini her istediğiniz zaman verebiliyorsunuz. Bakın burası üç dekar bir yer. Ben her seferinde gübre veriyorum. Ona göre aldım gübremi ve ona göre azar azar her seferinde gübre veriyorum ve darı şu an <clears throat> bayağı bir güzel. Renginden de belli oluyordur zaten. Rengi de çok güzel. İnşallah bu, bu sene güzel bir tonaj alırız buradan. Biraz eksik gedik yerleri var ama şuralar mesela şeyden, buraya da su girdiydi ve burada hep mahsul yaptığımızdan buranın toprağı biraz zayıf kaldığından ondan dolayı zayıf. Geri kalanı güzel zaten. Tavsiye ederim. Beni izleyen çiftçi abilerim varsa damlama sistemi kurmalarını şiddetle tavsiye ederim. Şöyle gübremizi attık. Bu şekilde azar azar gübremi veriyorum. Her seferinde dediğim gibi gübre vermiş oluyorum. Zaten bir anda vermek e, iyi değil. Çünkü bir anda bu darı vermiş olduğunuz tüm gübreyi alamaz. Çekemez yani. Bir süre sonra e, salma sulamayla da zaten bu yıkanır. E, verdiğin, vermiş olduğunuz gübre. Ondan zarar etmiş olursunuz. Böyle daha karlı olur.
Evet, şimdi suyumuzu biraz akıttıktan sonra iyice boruların şişmesini bekliyorum. Ondan dolayı akıtıyorum. Ee, gübremizi vereceğiz. Burada iki tane vana var. Bir giriş vanası. Su buradan giriyor. İçinde dolaşıyor. Ondan sonra buradan sisteme giriyor. Şimdi giriş vanasını açalım. Ondan sonra çıkış vanasını da biraz açalım. Birazdan da biraz da buradan e, şey yapması için, içeri basınç yapması için birazcık şuradan suyu kısıyoruz ki buradan basınç yapıp içine girip buradan tekrar sisteme girsin diye. Birazdan zaten e, şey değişecek. Hortumun rengi değişecek. Şu an içine su doluyor. Bu şekilde güzel bir sistem yapmışlar. Böyle bu şekilde <clears throat> giriyor, sürekli sisteme ilave oluyor. Bir saat içinde de komple bütün gübredeki e, tanktaki gübre erimiş oluyor. Ben de burayı zaten üç dört saat suluyorum. Her türlü yetiyor yani. Bunu şimdi böyle bırakacağız. Hemen ilaçlamaya geçelim. Ben tulumbayı getireyim. İlacımızı da atalım. Ondan sonra
Süleyman çok rüzgarlı.
Evet, buradaki işimiz bitti. İlacımızı attık. Suyumuzu da açtık. Gübremizi de attık. Şimdi nereye gideceğiz ana?
Bir köpeklere bakalım abi.
Evet, bayağıdır da gitmedik onların yanına. Bir onlara bakalım.
Evet.
Oradan da eve geçeriz. Öğlen şey yaparız. Evde geçeriz vakti. Ondan sonra terasa gideceğiz değil mi?
Evet.
Terasta e, hem suyumuza bakalım. Dün suyumuzu halletmiştik. En son depomuza akıyordu. Hem de şey yapalım. Zeytin fidanlarımızın arıklarını yapalım. Öğleden sonra orada işleniriz.
Ekmeği götürmeye var ama.
Yatıyorlardır belki aşağıda ya.
Alalım ekmek. Evet, daha duyardı benim sesim almış olsam da.
E nereye gidecek bu köpek? Şimdi bülbüllerin altına geldik. Köpeklere bakacağız ama yok gibi de duruyorlar.
Halamların darısı da baya güzel olmuş. Şu an engel yaptırıyor amcam. Amele var tarlanın içinde. Yoklar mı ki an onlar?
Var ya birileri getirdi gitti. Ya da insanlar halletti. Selim!
Buraya da ot basmış.
Bunu bile hiç ver vermemiş insanlar. Şuna bak. Burada böyle kalmış benim getirdiklerim bunlar. Söyledim halbuki. Köyde bir şey veren bile olmamış Süleyman onları. Galiba yoklar.
Gidip vardılar mı acaba? Belki köye gitmişlerdir hani. Burada ekmek bulamayınca. Bülbüllere gitmişlerdir.
Evet abi bilir onun gerçeğinin ne olduğunu.
Evet, köpeklere baktık, yoklar. Ee, inşallah başlarına bir şey gelmemiştir. Ama ben, <clears throat> ben öyle düşünmüyorum. Tahminimce köye gitmişlerdir. Çünkü burada ekmek, su bulamayınca büyük bir ihtimal köye gitmişlerdir. Ee, ben de bayağıdır gelmedim buraya. Annem de yoktu zaten. Evet, şimdi terasımıza geldik. Şöyle. Şimdi şey yapacağız. Bunların zeytin fidanlarımızın bu kısımlarının arıkları oldu. Şöyle yukarı doğru her şey fidan istemiyor. Kimisi kendinden çukurlu. Hani dibinde çukur var. Ondan dolayı arı oluyor. Arık olması yeterli benim için. Çünkü sadece dibinde su toplasın. Hani damlamadan çıkan su boşuna gitmesin diye arık yapacağız. Ee, beraber yapacağız. Sen böyle başlaya koy ana.
Hı.
Ben e, suya bakmaya gidelim. Depoya akıyor mu akmıyor mu diye. Hadi başlayalım hadi.
Başlamaktan başka bir şey yaptığımız yok zaten.
<laughs> Güzel büyümüş değil mi fidanlarımız, baksana. Bu bile nasıldı, nasıl olmuş bak. Kafasını büyütmüş.
İnsanlar bile biliyor zaten onu, kameradan anlıyor.
Büyüdüler gel ya, geçenlerde hani şey ilk e, diktiğimiz zamanları açtım da böyle ufacık ufacık fidanlarmış. <laughs> Onları izleyince insan farkı çok fena görüyor.
Ha.
Suyumuz gene mi kesilmiş anlamadım. Ses gelmiyor hiç. Gene yok. Of. Hem içine çok bile dolmamış bu ya. Biz gittikten sonra kesilmiş. Suyumuz yok ana. Kesikmiş.
Ne olacak bilmiyorum Allah.
Bir saat kadar ne akmış ne akmamış ya.
E, yerlerden de kaldırdın. Kimi yerini örttük, çoğu yeri kalktık onun neden? O dönük yeri bir kes de yeniden şey yap, dönük yer yukarıdan çıkarttırdı herhalde.
Ondan değildir o.
Ayrık boğmuş resmen, şuna bakın, kökenini sar, sarmalamış.
Nasıl ana, zor oluyor mu yapması?
Zor değil. Zevkliyim. Ee, yerler katı değil, daha yağmur yağmam yeni yağdı ya.
Hmm.
Ondan.
Bu da güzel büyümüş değil mi?
Sadece şu köydeki taşların götürülmesi var, ondan sonra yapıveriyorsun. Yeni, yaz otlarımız da çıkıyor bak, üç, üç parça ot çıkıyor bunlarda arkadaşlar. Turp otular mesela innelik, turp inne de bilmiyorum da turp otular sonbaharın otu. Kışın çim otları var. Bir de yazın böyle sirken otu, pambul otu, köpek üzümü. E bir de bu çıktı galiba geçen evvel seneden beri. Bunun temel aklından gelinmiyor.
<laughs>
Ayrık zaten yılın on iki ay var.
Ottan hiç eksik olmuyor tarlamız.
Şey hem de hem yaz otları da çıkmaya başlamış. Onlara bakın, hep küçücük küçücük, bir hafta, iki hafta sonra kocaman olurlar.
Ağzını niye kapatıyorsun?
Alerji oluyor notlara karşı. Alerjim arttı. Hapşırtıyor.
Evet. Fidanlarımızı çapaladık. Akşam da oldu, hava kararıyor artık. Ee, yavaş yavaş gideceğiz artık. Ee, suyumuz gene kesilmiş. O baya bir canımı sıktı benim. Ama bu sefer e, başka bir aklımda bir fikir var. Hani iyice bir düşüneyim, olur mu olmaz mı o, e, şey yaparız. Onun da videosunu çekeriz. Bu sefer büyük bir ihtimal kesin çözüm olacak. İnşallah bakalım. E, ayarlamaya çalışacağım. Dediğim gibi biraz düşünmem lazım. Bugünlük bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Desteğinize ihtiyacımız var. Desteğinizi esirgemeyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.